Mesaj vermemiz gerekiyor. Evet, bugün Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Adana Tüm Muhtarlar Derneği Başkanımız, yine Adana'mızın kıymetli muhtar dernekleri, Zonguldak Devrek Muhtarlar Derneği Başkanımız, Kahramanmaraş Muhtarlar Derneği Başkanımıza ve bugün deprem anında Gayriberli Mahallesi Muhtarlığı'nda ve bura ilimizde demin de başkanım söyledi ki muhtarımız da rahmetli oldu.
Gel abi, gel Mehmet abi, gel.
Bugün burada yaraları sarmaya geldik. Acımız çok büyük. Hakikaten çok büyük. Yani çok söylenecek sözler var ama ben özellikle e, değerli başkanıma bütün arkadaşların selamlarını getirdik.
Allah razı olsun başkanım.
Türkiye sizin yanınızda, biz de sizin yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Her zaman bir emriniz olduğunuzda da elimizden geldiği kadar da ne gerekiyorsa yapmak için hazır olduğunu söylüyorum.
Allah razı olsun. Ben öncelikle e, buraya kadar e, geldiniz, moral verdiniz, yardım getirdiniz. Gönderen insanlardan, sizlerden, emeği geçen herkese, e, ruhen burada olan insanlara e, yani gönülden saygılarımı sunuyorum. Bu millet yıkılmaz başkanım. Ecdadınıza rahmet. Herkesin ayaklarına sağlık. Herkese selamlarımızı iletmişim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Cümlemizden bütün Kahramanmaraş'ı gezdik. Değerli Adana Muhtarlar Dernek Başkanımızla, Zonguldak bütün heyetle, Temel abi, Muhlis abi, Zübeyir abi, bütün ekip arkadaşlarımızla gezdik. Durumlar iç açıcı değil ama şunu özellikle söylüyorum. Türkiye'deki muhtarlarımızın birliği, beraberliği her daim devam edecektir. Bütün muhtarlarımızın selamını buraya getirdik.
Allah razı olsun.
Yalnız değilsiniz.
Allah razı olsun başkanım.
Onu da özellikle ifade etmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Ölülere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Kalanlara şifalar diliyoruz. Hastalara şifa diliyoruz ve diyoruz ki bir emriniz olursa, yani içler acısı durum olduğu için biz yanınızdayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Gönülden, gönülden, gönülden saygıyla selamlıyoruz.
Allah razı olsun.
Herkese, herkese.
Biz müsaade istiyoruz. Bakın Allah razı olsun.
Çok sağ olun, çok sağ olun başkanım.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizlere eksik etmesin. Her zaman var etsin diyoruz.
Amin.
Amin. Amin.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Çok sağ
Allah razı olsun.
Sağ olun.
olun.
Mehmet abim de Barbaros Mahallesi muhtarımız.
Evet.
Evet.
Önceki dernek başkanımız. Çok değerli muhtarlarımızdan.
İki muhtarımız da rahmetli olmuş
Evet.
İki muhtarımız da Mehmet Gürbak abimiz çok rahmetli, rahmetli oldu.
herhalde.
İbrahim Ayna abimiz var, rahmetli oldu. Çok güzel
Allah
Allah
insanlardı.
sizlere hayırlı
gani gani rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun
Mekanları
ömürler versin inşallah.
başkanım.
cennet olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah sizlere her zaman var
Size de Allah sağlık afiyet versin
Allah razı
etsin.
inşallah.
olsun Taner abi. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Ayaklarınıza sağlık.